Mərhaba arkadaşlar, kanalımıza təkrarən xoş gəldiniz. Fahriye Evcen və Barış Arduç at bindi, kül salladı və sosial mediaya yıxıldı. Yeni sezonda TRT 1-də iddialı yapım Ayparslar Büyük Selçuklu'da baş rolları paylaşdığı Barış Arduç və Fahriye Evcen, ehtimlləri başladı. Uyanış Büyük Selçuklu devamı olarak Alparslar projesi için çok büyük hazırlıklar yapılıyor. Ünlü oyuncular at binme, kılınç eğitimi aldığı anları ilk karelerini sosyal medya hesabından paylaştı. İkilinin fotoğrafları kısa sürede büyük ilgi gördü. Fahri Evcen dizide Selçuklu döneminde yaşayan Akça Hatun canlandırırken Barış Arduç ise Alparslar karakterine hayat verecek.